Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu e, köpeklerde yaşanan aport problemleri. Spontane gelen sorulara göre e, yeni konu başlıkları hazırlayıp ona göre video çekmeye çalışıyorum. Şimdi birkaç arkadaşımızdan ısrarla köpeklerin aport konusunda problemler yaşadıklarını belirtmesi üzerine e, bu videoyu çekiyorum. Şimdi sorun şu. E, köpek bir sezon önce aport yapıyormuş. Bir sezon sonra aport yapmıyor. Veya aynı şekilde yavru yeni yetişen köpek sekiz dokuz aylık on aylık bandında gibi aportta problemler yaşanıyor. Aportta yaşanılan problemler ne? E, kuşu hiç ağızlamaması, <clears throat> gidip kuşu alıp ağızlayıp yarı yolda bırakması ya da e, kuşu ağızlayıp alıp kaçırıp gömmesi ya da getirirken kuşu parçalaması ve sahibine getirmemesi. E, aklıma gelen başlıklar bunlar. Şimdi e, bunların çözümü ne şekilde olmalı? E, öncelik mesela kuşu hiç ağızlamamaktan bahsedeyim. Kuşu hiç ağızlamayan e, bir köpek için çözümünüz mutlaka köpekle ilk önce aport konusunda ağzında tutmaya çalışacaksınız. Yani siz aport dediğiniz zaman uzaktan tuttunuz, köpek aportladı bunu, ağzında tuttu. Ee, siz bırak demeden bırakmayacak. Bunu öğretirseniz köpeğinize, e, önceki videolarda da bahsettiğim zorunlu aport konusunda köpeğin temel itaati de zaten olacağı için köpeğe gel komutunu verdiğinizde köpek ağzındaki nesneyle yani avlan size gelecektir. Ama köpeğin temel itaati eksikse ve bu komutları, bu e, çalışmaları yapmamışsanız köpekte zaten köpek hiçbir şekilde size avı getirmeyecek. Ee, diğer bir konu parçalama mevzusu. Parçalama mevzusunda da aynı şekil. Yani hep bu konu aynı yere gidiyor. Parçalama mevzusunda da ağzında bu tutmayı öğrettiğiniz zaman köpek zaten sıkmadan tutuyor kibarca. Bunu zaten otomatikman çözmüş oluyorsunuz. Ee, diğer konu işte kuşu alıp gömme konusu. Kuşu alıp gömme konusunda da köpeğin öncesinde bir şey yaşanmış olabilir arkadaşlar. Aportta bunu kendinizde sorgulayın. Köpek getirirken sıkmıştır, sahibi kızmıştır, köpeğe bağırmıştır veya şiddet uygulamıştır. Ee, bunu mutlaka sorgulayın. Bunun gerisinde bir şey vardır köpekte. Ee, bunu bulursanız köpeğin çözümü daha kolay olur. Ee, diğer bir konu alıp kaçırma konusu. Gene aynı şekilde köpek ağzında bu sefer tutuyor. Ağzında bırakmıyor, tamam. Ama alıp sizden uzaklaşıyor, kaçırıyor avı. Köpeğinizde temel itaat varsa çağırdığınız an köpek size zaten gelecektir. Ama e, daha öncesinde köpek size gelmediği için ve temel itaati eksik olduğu için köpeğe on dakika bağırdınız, yirmi dakika bağırdınız, köpek gelmedi, kayboldu zannettiniz. Sonra köpek geldi, köpeğe kızdınız, azarladınız. Kimi arkadaşlar? Şiddet uyguladı. Ee, bu süreçte köpek gel komutunun arkasına şiddet uygulanacağını düşündüğü için ağzında av da olsa size gelmez ve sizden kaçırmaya çalışır. Ee, bunun için küçüklükten itibaren, yani at getir yöntemi de bir çözüm ama at getir kesinlikle bir yerde tıkanır kalır. Ee, işte benim genelde videolarda bahsettiğim zorunlu aport devreye giriyor. Drol, sit, sit. Zorunlu aport devreye giriyor. Yani burada zorunlu aport öğretirseniz köpeğinize, bunu ben size yani yaşından itibaren zorlayın öğretin demiyorum. Küçüklükten yavruyu zaten ediniyorsunuz. Küçüklükten yavruya pozitif yöntemle işte karşısında tutarak ağızladı, ağzına aldı, ödülü verdiniz. Ağzına aldı, ödülü verdiniz. Bu şekilde köpekte bir çalışma yaparsanız zaten köpek hep sizin yanınızda. Ee, bunu köpeğin hafızasına iyice yerleştirirsiniz. Drol, drol, sit. Köpeğin hafızasına stop. Köpeğin hafızasına bunu iyice yerleştirirsiniz. Bunu yerleştirdiğinizde de ileride mükemmel aport yapan bir köpek sahibi olursunuz. Yani kimi arkadaşlar ee, şimdi ap-, mükemmel aport beklemiyor. Haklılar da beklemeyebilir. Köpek getirsin yeter diyor. Ona göre çalışma yaparsınız. Olması gereken köpeğin attığınız zaman aportu neyse kuş veya aport materyali fark etmez. Alıp gelmesi ve önünüzde oturup teslim etmesi. Yani önünüzde oturmuyormuş. Çok önemli değil. Bu kişiye göre, tercihe göre değişir. Diğer bir konu, dün akşam mevzusu geçti daha. Bir arkadaş yazdı. Köpeği daha önce ee, tavuklara saldırdığı için diyeyim. Daha doğrusu tavuklara hamle yaptığı için arkadaş kızmış. Şimdi söylediği şu arkadaşın, evin önünde bir şey attığım zaman diyor alıyor geliyor köpek. Ama diyor arazide kuşu kesinlikle ağızlamıyor. Çünkü kuşu ağızladığı zaman köpek bir darbe yiyeceğini biliyor. Yani azar olabilir, işte bağırma, kızma gibi. Köpek bunu yaşamız birçoğumuzun başına geliyor. sekiz dokuz aylık, on aylık yavru köpeklerimiz var. Yavru köpek avı çok görmediği için e, her kanatlı hayvanı veya her kürklü hayvanı av olarak görüyor. Av olarak gördüğü zaman evin önüne köpeği saldınız, tavuklar da var. Gidiyor köpek tavuğu yakalıyor getiriyor. Köpeğin yaptığı doğal olarak doğal, normal. Köpek tamamen doğal olanı yapıyor. Ama e, siz bunu anormal olarak gördüğünüz için köpeğe kızıyorsunuz. Kızdığınız zaman da e, köpekte ileride aportta problemler yaşanıyor. Bunun için köpeğinizi küçüklükten itibaren hep bahsettiğimiz sosyalleştirme, köpeğin sosyal olma algısına dikkat etmeniz gerekiyor. Köpeğin farklı nesneleri görmesi, farklı hayvanları, farklı cisimlerle tanışması gerekiyor. Ee, bunları gerçekleştirirseniz köpeğin her eğitim periyodunda mutlak başarı sağlarsınız. Her eğitim periyodu ve her komut birbiriyle bağlantısı olan işlemler. Temel itaat öğretmeden köpeğe ee, Aport öğretemezsiniz. Öğretirsiniz ama askıda kalır. Yani askıda kalır dediğim ne? Köpeğe atarsınız, gider alır ağızlar. Ağızlamayı öğrenmiştir. Tamamlar ama size gelmez. Gel dersiniz gelmez çünkü temel itaati eksiktir. Veya bir şeyi e, su kenarında bek avında beklerken köpeğiniz temel itaati yoksa otur dersiniz oturmaz. Sürekli dolanır, gelen avı da kaçırır. Şimdi aportta olması gerekeni ben köpeğimle kısaca göstereceğim. Bu zaten öğrenmiş bir köpek, biliyor bunu. Yani normalinde olması gereken standart bu. Bu şekil olursa ben bu hafta ilk defa bu köpek çulluk görüyor. İlk defa çulluğa gittim. Bütün vurduğumuz çullukları sıkıntısız nizami aport yapıp geldi. Çok keyif aldık. Yani e, bu şekil olduğu zaman bulamayacağımız çullukları da buldu getirdi köpek. Bu şekil köpeğinizde aport olduğu zaman keyifli av yaparsınız. Bir de son olarak söyleyeceğim, aport e, bir avın e, yüzde altmışı bana göre. Kuşu bir şekilde buluyorsunuz. Merayı biliyorsunuz, kuşun olacağı yeri biliyorsunuz. Kuşa bir şekilde köpeği sevk edip kuşu buluyorsunuz. Ama düşen kuşu bulmak bizim işimiz değil. Düşen kuşu bulmak köpeğin işi. Arazide olan kuşu bulmak köpekle bizim senkronize olarak bizim güdülerimiz ve köpeğin burnuyla hareket edip ortaklaşa bulduğumuz bir şey. Ama düşen kuşu, hele ki çelgin kuşu, köpeğin burnu olmadan, iz takibi ve aport olmadan bir köpekte bulmanız imkansız. Anca önünüze denk gelirse bulursunuz. Şimdi normal bir e, aport denemesi yapalım. Standart olması gereken aportun nasıl olduğunu hep birlikte izleyelim. Drop. Kap. Sitz. Stop. Stop. Şimdi ben aport malzemesini ileriye atacağım. Sonra komut verdiğimde köpeğim gidip alıp gelip önümde oturup stabil şekilde ben ağzından almadan bırakmayacak. Ağzından aldığımda da görevini tamamlamış olacak. Stop. Sizden köpekte tam anlamıyla bunu yapmanızı istemiyorum. Yani işte otur bekle komutunu verdiniz, ileriye attınız, köpek beklesin, sizin vereceğiniz komutla gitsin. Bunu bu kadarına belki yapamazsınız ama en azından köpek aldığında ağzından bırakmadan size kadar getirebilsin. Veya ağzında çevirmesin. Şimdi aldığında köpek gelirken dikkat edin videoda. Ağızladığı zaman nesneyi ağzında hiç oynatmadan direkt geliyor. Ağzında oynatması demek, her oynatması demek kuşu gevmesi ve ezmesi demek arkadaşlar. Bu da nedir? Köpeğin aport çalıştırırken ağzında tutmayı öğretirseniz köpeğe dengeli, o zaman köpek bir seferde tutuyor, ağzında hiç kuşu çevirmiyor. Diğer türlü ağzında kuşu oturtturmak için çevirdikçe kuşu eziyor. Stop, stop, stop. Aport. Çok heyecanlı. Ben bir yandan video anlatıyorum. O hayvan da bekliyor doğal olarak. Aldı geliyor bak arkadaşlar. Hiç oynatma yok ağzında gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle gelsin önüme.
Bak şu an bile ağzında oturduğu halde hiç oynatmıyor. Hiç çevirmeye çalışmıyor ağzından. Benim almamı bekliyor. Komut vermeden de kesinlikle bırakmaz. Komutu verip ağzından alacaksınız ve köpeği ödüllendireceksiniz. Aus. Bravo. Olay tam anlamıyla bu arkadaşlar. Köpeklerinizle bunu ee, yaparsanız avda çok keyifli avlar yapar. Hiçbir kuşu, hiçbir avı arazide bırakmazsınız. Ee, farklı videolarda tekrardan karşınızda olacağız. Herkese kolay gelsin.